Merhaba arkadaşlar, ben Lps pofi TV kanalından adımı unuttum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Lps pofi TV kanalından Mikaela. Ben de Caitlin. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz bir daha. Bu videonun ismi minişimi boyayacağım. Yani bu videonun ismi tam böyle olmayacak ama minişimi boyuyorum. Bildiğiniz minişimi boyayacağım şu anda. Neden? Çünkü siz minişimi boyamamı istemiştiniz. Önceki boyalı minişlerin videosunda boyamamı istemiştiniz. Ben de bir miniş boyamaya karar verdiğimde boyayacağımı söylemiştim ve karar verdim. Ve bu sanırım boyadığım en güzel miniş falan olacak. <laughs> Çünkü en güzel miniş olacak dedim. Neden onu söyleyeyim. <laughs> Unuttum. Yani popülerdeki yani LPS popülerdeki, Minişler popülerdeki Sobi GDV'nin yapmış olduğu popüler serisinde Savannah Reed diye bir karakter var biliyorsunuz arkadaşlar. Bakabilirsiniz bilmiyorsanız da. Onu yapacağım köpek minişe. Fakat yeni minişlerden bir köpek minişi. O da bu arkadaşlar. Şimdi çok kötü duruyor biliyorum. Çünkü ben birazcık benzemesi için şurada saçları vardı. Onları maket bıçağıyla yaptım. Buralarına biraz benzetmeye çalıştım. Şimdi bunu Savannah yapacağız. Bakalım güzel olacak mı? Zaten ben yeni minişleri sevmiyorum. Bunu da hiç ama hiç kullanmıyordum. Zaten ben yeni minişlerin hiçbirini kullanmıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden bunu da boyamak istedim. Şimdi önce malzemelere geçelim. Burada bir sürü boyamız var. Ben ondan sonra bayağı bir boya aldım. Bunun için renklerimiz şunlar. Bunun için sadece kahverengi, yeşil, siyah ve beyaz kullanacağız. Koyu yeşil ve açık yeşil olarak kullanacağız. Kahverengi de açık kahverengi ve koyu kahverengi olarak. Beyazla açacağım. Bunu da beyazla açacağım. Belki koyultabiliyorsam koyultabilirim. Çünkü bu zaten fıstık yeşili. Neyse. Sonra iki tane fırça. Bir tanesi kalın, bir tanesi ince olmak üzere bu şekilde. Ve ek olarak da vernik. Bu vernik de hani minişimizin üstüne sürdüğümüzde cila olur ya, hani şey olması için işte bilirsiniz koruyucu cila anlamında. Bu da vernik fakat yabancılarda verniş olarak geçiyor. Bunu kullanacağız. Bu bayağı sıvımsı bir şey. Ben ilk başta bu muydu demiştim ama buymuş. Çok sıvı. Neyse görünüyor. Böyle hadi başlayalım. Bu arada bundan sonrasını hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Yani hızlandırmış olarak izleyeceksiniz. İyi seyirler. Ama bundan önce yere boya gelmemesi için, yaptığınız herhangi bir yere boya gelmemesi için peçetemizi seriyoruz. Ve bu arada üzerindeki akrilik boyaları çıkarmak için fırçaların bir de suya ihtiyacımız var. Ben taparımın içine koydum suyumu. Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Savannah'nın vücudunu boyayacağız. Açık kahverengiye boyuyorum. Beyazla koyu kahverengi karıştırarak bütün vücudunu boyuyorum. İki kat boyayacağım. Burada birinci katı gösteriyorum sadece video çok uzun olmasın diye. İki kat üstünü boyayacağım ki tamamen boyansın, bir yer kalmasın.
Ardından yüzünü gördüğünüz şekilde boyuyorum. Şu şekilde kulaklarını da böyle her tarafını koyu kahverengiye boyuyorum. Arka kısmını boyamıyorum. Burnunu da koyu kahverengiye boyuyorum gördüğünüz gibi. Ardından alt kısmının kuyruğuna doğru düz bir çizgi şeklinde boyuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi kuyruğunu da boyuyorum ve ayaklarını da boyayacağım. Ama sadece ayaklarını beyaza boyuyorum. Gördüğünüz gibi dört ayağını da beyaza boyuyorum. Eğer taşırma varsa da koyu kahverengiyle düzeltiyorum. Bütün ayaklarını boyuyorum. Kuyruğunu da küçük bir nokta halinde beyaza boyuyorum. Alt kısım bitti. Şimdi gözleri beyaza boyuyorum. İki gözde. Ardından siyaha boyuyorum ama hepsini değil. Yarımını siyaha boyayacağım. Altta birazcık beyaz kalacak. Sonra siyahla beyaz arasında olan yeri yeşile boyuyorum. Koyu yeşil yapacağımı söylemiştim fakat yer kalmaz diye korktum. O yüzden yeşil yaptım. Öyle. Zaten koyu yeşil çeviremedim. <laughs> Sonra damlacık gibi birazcık gözleri Savannah'nın. O yüzden öyle yapacağım. Siz benim gibi çok fazla su almayın yoksa böyle oluyor. Sonra bir tane daha nokta koyuyorum. Ve alt kısmının bittiğini söylemiştim. Bitmemiş. Sonra şimdi fark ettim. Gövdesinden aşağı kuyruğuna doğru beyaz bir çizgi çekiyorum. O kısmı da kuruması için bekliyorum. Ardından ben LPS yazdım. Sonra verniki sıkıyorum ve her tarafına vernik sürüyorum. Böyle parlıyor zaten vernik sürünce. Parlamasını istemiyorsanız mat vernik de kullanabilirsiniz. Fakat ben mat ne bileyim hoşuma gitmedi, o yüzden bunu aldım. Evet arkadaşlar, minişimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir Savannah'yı. Umarım benzetmişsinizdir. O zaman bir sonraki miniş videosunda görüşmek üzere.